Tüm hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere C S bir altı çekeceğiz. İyi seyirler. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız ve başlayalım. Şimdi on dakikalık çekeceğim. Uzun çekmeyeceğim. Sadece on dakika çekeceğim. O nasıl öldürdü lan beni orada? Neyse. İşte çekeceğiz bu. Hani öyle çekiyoruz. Umarım ses kayması falan olmaz.
Çıkar beni buradan.
Veya Asbot'la oynuyorum. Büyük ihtimal sıkıntı olacağını pek sanmıyorum ama. Hadi olursa eğer ses kayması olabilir. Onu da söyleyeyim şimdiden. Çünkü animasyon çok var. Yani yanma, ya patlama animasyonu, sıkma animasyonu olduğu için biraz kasmalar masmalar olabilir. Lan bunlar bu tavuklar niye vuruyor lan bunlar? Neyse. Haydi lan götürün de kazanalım şu maçı şimdi. Bir tane kill aldık, helal olsun. Adamlar öldürdü. Baskın attılar ha. Neyse. Ben şuradan tüfeğimi alayım. Nerede bizim tüfek? Aynen. Tamam. Temiz kill aldık. Devam edelim. Suriye bir adam aynen. Öldürdü zaten. Şöyle bir gidelim bakalım. Belki içeride adam bulabiliriz. Yakında server almayı düşünüyorum arkadaşlar. S server. M T A server. Onu da şimdiden söyleyeyim. Tamam, öldürdüm. Biraz kazma vurduk ama olsun. Tamam.
Gece on birde çektiğim için çok ses yapamıyorum. Sesim çok çıkmıyor. Şunu, mikrofonu biraz yukarı kaldırayım. Heh. Sesimi alsın diye mikrofonu biraz yukarı kaldırayım da. Çünkü şey yapamıyorum. Masada küçük benim. Çok böyle şey yok yani. Yer kaplıyor. Ben de böyle çözüm buldum. Biraz kaldıracağım. <clears throat> Sesi belki biraz yükseltebilirim ben. Çünkü sesimi bastırıyor bu şey. Bakacağız işte şimdi. Bunu da ben öldüreyim lan. Bırakın lan. Bunu da ben öldüreyim. Arkadan vurayım. Öldürmedik mi lan biz onu? Ha, şuradaki vuruyormuş köşedeki.
Hadi çıkar beni buradan.
Neyse hallettiler onu. Elimizdeki imkanlarla bunları çekiyoruz. C S bir altı. Ondan sonra nasıl ne vardı? G T A San Andreas. N F S belki. Ha, benim, benim silahım var. On numara silah. Bu silahın yerine hiçbir şey tutamaz onu. Benim için. Neyse adamlar da şey yapmış. Galil en güzel silahım ya vallahi seviyorum. C S G O'daki Galil kaldırmışsa bunun yerine bir tane değişik Galil yüklemiş koymuşlar oyunu. Yenilikçi ama Galil. Adamlar vuruyor ya. Çatı üstü indiriyor bizimki. Arada benim böyle takılmalar oluyor. Ses kayması yapıyor. Benim mikrofonumun sesini kaydettirmiyor da oyunun sesleri kayıyor, kayıyor. Zaten sıkıntı çıkıyor o konularda.
Hadi gidelim. Hadi çıkar beni buradan.
Şunları alak da şey para kasmak için. Tamam, canlı yeleğimiz de tam, sıkıntı yok. Şimdi bunları şey yapalım, alalım bu adamları. Ondan sonra gerisi zaten gelir. Biz kaçıncı sırada? dokuz killimiz varmış. Sansa bala ha. Normalde bu kadar kill alamayız yani. Adam var gibi hissettim de orada yokmuş. Kafa gördüm daha doğrusu. Hissettim demeyeyim de.
Tamam hadi gidelim. Tamam
Hadi çıkar beni buradan.
Neyse aldık alacağımız. Ölçe yaptık, tamam, sıkıntı yok. Zaten hala yüz şeyimiz. Sıkıntı yok ya. Soldan gidersek şey yapıyor ya. Soldan gidince yetişemiyoruz, adamları öldüremiyoruz. Kill alamıyoruz. Bizim amacımız kill almak olduğu için şu an. Kalaşnikov. Bu daha iyi. Çat çat indiriyorsun. Uzun zamandan beri ben C S bir altı oynamadığım için biraz kazma oynuyorum. Yoksa yani güzel oynardık zamanında. Oynamıyorum uzun zamandan beri. Biraz kazma oynuyoruz oyunu yani.
Hadi gidelim. Çıkarın beni, çıkarın beni bu cehennemden. Hadi çıkar beni buradan.
Tamam, bunlar bizimki alıyor zaten. Ben rehin almıyorum. Zaten paramı ben kazanıyorum kill alarak. Rehin alanlar düşünsün. Para sonra olmasın da yani. O, o öldü. Mermiyi her yere attık ana. Adam dışında her yere gitti mermi ana. Ana nerede lan bu? Üç. Şuradan alıyor şuradan. Zaman kaybetmeden alayım da. Sıkıntı çıkartıyor sonra. Neyse. Dediğim gibi işte mikrofon, kocaman mikrofon alsam hiçbir şey göremiyoruz önümüzde. Bir M sekiz yüz kullanıyoruz. O da kocaman bir şey önümüzü kapatıyor. Benim bilgisayarda R G B değil klavyesi sonuçta. Bunlar pusmuş bir yere de hayırlısı olsun. Onu da bu öldürdü zaten. Sıkıntı yok. Temiz kill. Orada kafasını çıkarmıyor bilerek. Öldü. Öldürdü adam. Öldürürsünüz lan. Kaçmayın oğlum, manyak mısınız? Dediğim gibi saat şu an kaç? kırk beş geçeye kadar çekeceğim dedim mi? Saate bakıyorum bir yandan da. kırk beş olmuş. Neyse. Çok konuşmadık. Biraz daha bir uzasın bakayım. Biraz daha çekeyim. Çünkü bunu ben şey yapacağım için. Neyse, silahsız gidiyoruz. Anasını satayım. Hadi hayırlısı. Tekliyle adama dalıyoruz. Neyse. Bir iki üç dakika daha uzatabilirim. Çok konuşmadım. Zaten video çok uzun oldu. otuz altı geçe başladım zaten ben çekmeye. Botlarla oynuyoruz. Temiz yani. Sıkıntı olmuyor. Dediğim gibi arkadaşlar. Daha fazla video şey yapmayayım, uzatmayayım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü bunun gigabyte'ı daha fazla. A V formatında çekiyorum videoyu. Fraps'tan çektiğim için de gigabyte seviyesi çok artıyor.
Onu da editlemesi ayrı bir dert. Küçültmek için ben Convertse'yi kullanıyorum programı. Onunla uğraştığım için biraz sıkıntı oluyor. Öyle yani, diyeceklerim bu kadar. Suma, şunları bitirsinler de ben de videoyu bitireyim. kırk beş geçiyor zaten. kırk beş geçe videoyu bitirecektim ben. Allah'tan mikrofonu çok seviyorum. Bu mikrofon çok güzel mikrofon ya. Dışarıdaki sesi hiç algı almıyorsun. Çok süper mikrofon. Sadece senin mikrofona konuşsan alıyor yani. Aynı odada olsan bile çok hissettirmiyor yani. Hissetmek, hissetmek istiyorsan mikrofona yapışman gerekiyor yani. Arkadaki sesi engellemesini istemiyorsan. Öyle adam çıkacak oradan. Adamsın. Kaç kişi kaldı? Bir kişi kaldı. Bizden de bir kişi kaldı. Hayırlısı bakayım. Birebir. Kafana yersin mermisi. Neyse arkadaşlar. Kanala abone olup, abone olmayı unutmayınız. Like atmayı da unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.